Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground ikide Ford Focus modifiyeleyeceğiz. Siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İlk başta bir body kitlere bakalım. Güzel bir şey varsa ayarlayacağım ama bunlar bayağı bir abartılı. O yüzden tamponları tek tek kendimiz ayarlayacağız. Şöyle güzel değişik bir şey bulursam yapıştıracağım. Type V gayet güzelmiş bu arada. Diğerlerine de hemen hızlıca bakayım ama sanırım onu yapacağım. Tamam. Daha güzeli bence yok. Arabayı biraz sade yapacağız. Daha çok böyle sokak işi yapacağız. Ace gayet iyi olur. Yan tarafa da yine sade bir şey yapacağız. Yapıştır yine Ace'i. Rüzgarlık takmaya kesinlikle gerek yok bence. Arabanın tipini bayağı bir kaydırıyor. Speed gayet güzel kaput. Diğerlerine de bakalım. Sanırım Speed yapacağız. Gayet güzel duruyor çünkü. Hem arabayı çok abartmamış da oluruz. Roof scoop yapmaya da gerek yok. Farı ayarlayalım. Şöyle kısıklardan bir şey gayet iyi gidebilir bak. Apex gayet güzel. Yapıştıralım, bir değişiklik olsun. Ne zamandır böyle farları kısmıyorduk. Stop lambalarına hemen bakacağım. Yani stok hali sanki daha güzel, o yüzden karışmayacağım. Şöyle güzel bir dikiz aynasını yapıştır. Egzozu da aynı şekilde, bu sefer çok abartmayacağım. Şöyle Frenzy gayet iyi olabilir. Thunderbolt daha da güzel aslında. Thunderbolt'u yapıştır. Şimdi buna Racing Heart'ın jantları güzel gidebilir. Bak mesela şunu alırız. Daha sonrasında siyaha boyarız. on numara beş yıldız olur. Karbon fiber zaten yapmayacağım. Yavaştan performans parçalarını da arttırmaya başlayalım. Ford Focus'ta oyundaki yine iyi arabalardan biri. Çok kötü değil. Onu söyleyeyim. Şöyle şimdi aracı iyice yere basacağız. Daha da güzel gözükecek. Nosları hemen fullüyoruz yine. Yapıştır. Doğalgazı bağlatmak lazım. Lastikleri de takıyoruz. Fren sistemi, diskimizi vesaire büyüttük. Ağırlık azaltımı yol tutuş için özellikle çok iyi. Son olarak da turboyu yapıştırıyoruz ve geldik renk kısmına. Şimdi rengi yeşil yapabiliriz. Özellikle Ford Fiesta'larda falan yeni kasalarda yeşil renk çok güzel olduğu için buna da gayet iyi gidebilir. Şöyle parlak bir yeşil hemen yapıştıralım. Spoiler vesaire zaten araçta yok. Jantları siyah yapacağız demiştik. Ama en koyusunu yapsak mı? En koyusunu değil de biraz daha açığını yapalım. Biraz da jantlar belli olsun. Fren disklerini de farklı bir renk yaparsak daha iyi olabilir. Daha doğrusu fren kaliperlerini. Onun dışında şöyle şunu da, egzozu da siyah yapabiliriz. Bir farklılık olsun. Şimdi geldik vinyl kısmına. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Şöyle güzel bir desen bulursam ki on numara beş yıldız gitti. Yapıştır.
Şunu siyah yapalım. Burası da beyaz kalabilir. Gayet güzel olur. Vinyl'la işimiz bitti. Arabanın önüne güzel bir yazı yazmamız lazım. Şöyle bakalım hemen hızlıca. Cold Fusion gayet güzel konturlu bir yazısı var. Arka tarafa da aynı şekilde yapacağım. Hemen yapıştırıyoruz. Bu sefer arabanın yanlarına da yazı yazacağız. Çok boş kalmasın diye. Şöyle sırasıyla yapıştıracağım. Siyah renkte olursa daha da iyi olur. üç tane yeter. Diğerlerini eklersek bayağı bir abartı olacak. Şöyle hemen aynı şekilde bu kapıya da aynısını yapacağız. Şöyle rengini siyah yapmayı unuttuk. Hemen ayarlayalım. Son olarak da şunu da yapalım. Bence on numara beş yıldız oldu vinyl'da. Yavaştan göstergeyi falan ayarlayalım. Yine sade bir şey yaparsak daha iyi olabilir. Ama çok yapmadığımız şeylerden birini yapabiliriz. Mesela bu gayet iyi olabilir. Şöyle yeşili aldım. Şurasını da turuncu yapalım. Bu da kırmızı olsun. Farklı olsun. Şimdi arabaya güzel bir neon takmamız lazım. Lime daha iyi olabilir. Green'den daha iyi duruyor çünkü yeşilden daha iyi duruyor. O yüzden dolayı yapıştırıyoruz. Bunlara zaten gerek yok. Cam rengini siyah yaparsak bence daha iyi olabilir. Ee, farları ne renk yapabiliriz? Farklı bir renk olursa daha iyi olur. Xenon sekiz bin K aslında iyidir. Hemen nitroyu ayarlayacağız. Şöyle Type üçlerden birini takacağım. Arabanın rengiyle de uyumlu olursa daha iyi olur. O yüzden şöyle yeşil tonlarında bir şey bulabilirsek direkt yapıştıracağım ki bu gayet güzel. Hidrolik falan eklemiyoruz ve arabamızın son halini size göstereyim. Arabamızın son hali böyle. Bence vinyl gayet güzel oldu. Çok abartmadım arabayı. Rüzgarlık falan da takmadım. Sokaklarda görebileceğimiz tarzda bir araba yapmaya çalıştım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yavaştan yarışlara geçelim. Ve drag yarışıyla başlayacağız yine her zamanki gibi. Gayet güzel kalktık. Süperiz şu anda. Çatlat. Çatlat nosu hemen. Farkı önden açalım. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Güzel. Adamı orada çarptırdık. Of, son anda geçtik. Güzel. Yana dön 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 dön. Dön artık. Short shift fena değil. Sıkıntı yok. Arkamızdan gelen var gibi hissettim ama. Ve birinciyiz yirmi yedi saniyede, aslında yirmi beş saniyelik sürelerimiz falan da vardı. Bu arada adamlar çarpmış. Yine de fena değil ama. Ve birebir drift yarışındayız. Rakibimiz Ford Focus yine. Şöyle yanlamaya başlayalım. Adam direkt bize çarptı anasını satayım. Yapay geri zeka yine iş başında. Araba gayet güzel yanlıyor bu arada. Bayağı sevdim. Güzel. Sakin. Hatta gazı bayağı bir açtık orada. Devam.
O da spin attı herhalde. Güzel. yedi bin, sekiz bin, on iki bin. Araba yengeç gibi yanlıyor. Gayet güzel yanlıyor. Bu arada Discord grubu da açtım. yirmi bir bin puan gitti. Discord grubuna da gelebilirsiniz. Açıklamada, videonun açıklama kısmında Discord linki de mevcut. üç bin sekiz yüz puan gayet güzel. Şu anda ikinciyiz ama birinci olacağız. Hiç merak etmeyin. Ve birinciliği alıyoruz. altmış beş bin puanla rakibimizi eziyoruz. Madem ki arabayı sokağa göre modifiyeledik, o yüzden dolayı sokaklara indim ve sokak yarışı yapacağım. Hemen rakibimize Lexus'a isteği yolladım. Dayı gel kapışalım hadi. Kim daha hızlı göreceğiz şimdi. Şöyle hemen soldan kayacağım. Adamı şaşırtmaya çalışıyorum. Bir daha sol. Bir daha sol. Kafası karıştı, gayet güzel. Çatlatma suda. Yapıştır. Hadi bakayım oğlum. Ve sokak yarışını da kazandık. Videonun sonuna yavaştan gelebiliriz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.